YouTube Teknoloji Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda TikTok internet bağlantısı yok adlı sorun hakkında neler yapılabilir? Bunu kısa bir özetle açıklamaya çalışacağız. Öncelikle şunu aktarmak istiyorum. Bu uyarı genelde cihaz da yanlış anlaşılma, şüpheli durumlar ve hesaptaki oluşan şüpheli durumlarda ortaya çıkmaktadır. Bazen genel ve bölgesel sorunlar olabiliyor. Çok nadir de olsa bölgesel sorunlarda bazı kullanıcıları da çıkıyor. Örnek işte A şehrinde ki bazı bölgelerde yaşanırken işte başka bir şehirde çıkmayabiliyor. Bunun hakkında biz bazen sorun çıktığı zaman işte X platformunda paylaşılanlara bakıyoruz. Burada çıkan paylaşımların arasında işte arkadaşım bağlantı yapabiliyor, İşte ya da ailemden herhangi bir bağlantı yapıyor ama ben yapamıyorum gibi yorumlara denk geliyoruz. Buradaki sorun kullanıcı bazlı oluyor ya da bölgesel sorun oluyor. Bundan dolayı deneyeceğiniz işlemlerden biri öncelikle cihazınızı değiştirmek. Yani gün içerisinde kullanmadığınız bir cihazdan, yani TikTok hesabınızı açarken, oturum açarken kullanmadığınız bir cihazdan bunu yapmanız gerekiyor. Bir de internet bağlantınızı değiştirebilirsiniz. Yani bazen altyapı sorunu, yani örnek vereyim yurt dışı çıkış portlarında sorun olabiliyor. Bazen de internet bağlantınız engellenebiliyor, bu IP engellenebiliyor. Cihazlarda da MAC engelleme olabiliyor. Onun için cihaz ve internet bağlantısını değiştirerek denenmesi gerekiyor. Bu denedikten sonra büyük ihtimal sorun çözülecektir ama isterseniz yani denemelerden sonra sorun çıkarsa bir de tarayıcıdan, yani mobil cihazdan da olur, bilgisayardan da olur, tiktok.com üzerinden oturum açmaya çalışınız. Açılıyor mu açılmıyor mu kontrol edin. Açılıyorsa profil alanınızda birkaç düzenleme yapın. Bir deneyin. İşte profilinizdeki hakkınızdaki alanlardan ya da ayarlardaki birkaç şeyi değiştirmeye çalışın, bir şeyler eklemeye çalışın. Buna izin veriyor mu? İzin vermiyorsa hesabınızda geçici bir durum olabilir, şüpheli duruma düşmüş olabilir ya da ceza almış olabilirsiniz. Ceza durumlarında da, şüpheli durumlarda da internet bağlantısı yok gibi hatalara düşülebiliyor, çok nadir de olsa. Bunun için yapacağınız işlemlerde profil düzenlemede test ederek uygulayabilirsiniz. Burada isterseniz bir de tarayıcıdan tiktok.com'a giriş yaparken oturum açmadan şifrenizi unutmuş gibi sıfırlama bağlantısını başlatıyorsunuz. Orada işte maille doğrulama ya da telefonla doğrulama işlemini başlatıyorsunuz. Sonra şifreyi, yeni şifrenizi belirleyip sonra telefonunuzdan uygulama üzerinden oturum açıyorsunuz. Bakın bu yöntem birçok sorunda çözüm olarak kullandığımız adımlardan biridir. Birçok, yani sadece TikTok değil, Instagram'da, X platformunda, Facebook'ta bu adım genelde çözüm için %20, %30 etkili oluyor.
Bunları denedikten sonra hala sorun yaşıyorsanız bunu şu şekilde yapabilirsiniz. VPN kullanıyorsanız birincisi durdurun. Kullanmıyorsanız, sorun yaşıyorsanız VPN uygulaması kurun. Bir bölge seçin. Ondan sonra tekrar oturum açmaya çalışınız. Büyük ihtimal oturumu açacaksınız. Açtıktan sonra cihazınızdan ondan sonra VPN bağlantısını kapatabilirsiniz. Bir de şunu da aktarayım. Uzun zaman açık kalan cihazlarda ve tarih ve saati yanlış olan cihazlarda bu bağlantı sorunu alırsınız. Yani cihazınızın tarihi yanlışsa büyük ihtimal internet bağlantısı yok hatasını kesinlikle alacaksınızdır. Bu gibi durumlarda kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında genel adımları vermek istersek işte uygulama sorunu varsa uygulamanın ön belleğini, verilerini ve güncellemelerini kaldır seçeneğini kullanabilirsiniz. Android cihazlar için cihazınızın ayarlardan uygulamalara giriş yapıyorsunuz. TikTok'a bulup dokunup içerisinden önce ön belleği temizliyorsunuz. Deniyorsunuz. Yine aynı uyarıyı alıyorsanız bu sefer güncellemelere kaldır yapıyorsunuz. Sonra tekrar oturum açıyorsunuz. Deniyorsunuz. Yine aynı sorun varsa bu sefer yine aynı bölüme girip verileri kaldır diyorsunuz. Büyük ihtimal bu sorunu çözecektir. Genelde biz televizyonda da sorun yaşadığımız zaman uygulamalarda bu üçünden biri sorunu çözüyor. Bu işlemi de yapabilirsiniz. Onun dışında uygulamaya kaldırıp yeniden kurma ve uygulamaya kaldırıp önceki sürümlerden birini, yani örnek güncelleme gelmiştir TikTok'a. Cihazınızın işletim sistemi çok eskidir. Belki bir sorun çıkarmıştır. Önceki TikTok uygulama sürümlerden birini kurarsınız, test edersiniz. Belki de bu şekilde açacaksınız. Sorunuz devam ederse teknolojihaberleri.tr yani androno.net web sitemize giriş yapıp bununla ilgili bağlantıyı da ekleyeceğim videomuza. Burada detaylı olarak var. İşte mesela iPhone'da yaşıyorsanız iPhone'un genel bölümünden, yani ayarlardan genel, sonra iPhone'dan işte aktar veya sıfırla diye bir seçenek var. Oraya giriş yaptığınızda tüm ağ ayarlarını sıfırla, yani düzeltiyorum, ağ ayarları sıfırla seçeneğini kullanıyorsunuz. Bu büyük ihtimal sorunu çözecektir. iPhone'da genelde ağ ayarlarını sıfırladıktan sonra internetle alakalı sorunlar çözülüyor. Denedikten sonra isterseniz sorunun aynısı uygulamaya kaldırıp tekrar kurabilirsiniz. Daha anlatacağımız çok seçenekler var ama web sitemizdeki bilgileri kullanabilirsiniz.